Hala, şimdi bu bahçe kimindi?
Bu bahçe, bu olduğumuz yer Kırıkkale Keskin Küçük Ceceli Köyü'nden Nurettin Savaş'ın yeriydi.
Nurettin Savaş'ın yeri.
Şurası da Fındık Ebe'nindi.
Ha.
O da Çorum Alaca Çataklı Fındık Ebe.
Soyadı neydi?
Soyadı şey Bıçakçı.
Bıçakçı. Bu müftünün nesiydi?
Müftü Müftü Yunus Bey Fındık Ebe'nin kaynıydı.
Yunus müftünün. Yunus öldü mü?
Yaşıyor burada. Şahane konutlarında oturuyor.
Ha. Geçen bir müftü öldü de onun için dedim.
Ve o ayrı, ölen ayrı.
Alacalı bir müftü.
Hep bu müftü ölecek değil mi?
<laughs> Şey, Kaplan öldü. Kaplan. Tamam.
He, o ayrı.
Kaplan öldü.
Ondan sonra şurası Haymanalı'nındı.
Şura Haymana'nın şu ağaçlı ağacın olduğu yer.
He, iki tanesi. Şu şeyin şurası, şu boşluk, kuşların olduğu yer.
Evet.
Ağacın olduğu yerde şeylerin, Ardahanların. Ee, çok iyi insanlarıydı. Ondan sonra ona doğru da gidiyor işte Taşıyar'a doğru.
Peki bu Akın sitesinin bulunduğu yer, şu parkın olduğu yer neydi?
Akın sitesinin bulunduğu yer kum ocaklarıydı eskiden.
Yüksek miydi?
Çok yüksekti.
Allah.
Aşağı yukarı bu ağaçların boyuna çıkıyordu.
Allah Allah.
Çukurlar alındıktan sonra kalan yerler.
He.
Sonra buraya Mesut Yılmaz gelecek dediler. Buraya bir park yaptılar, süslediler.
Mesut Yılmaz gelecek diye.
E, Mesut Yılmaz gelecek diye kumla buraya bir yol açtılar.
Kumdan.
Kumdan. Ondan sonra yoksa biz de ta ileriden Fatih Camisi'nden bu yana çamurdan geçemezdik.
Aa.
Çok eski.
Evet.
Bizim buranın yolunu, kanalını, suyunu, elektriğini Halil Şıvgın açtı.
Evet.
Ecdadı nur içinde yatsın.
Halil Şıvgın.
Halil Şıvgın açtı.
Halil Şıvgın duyuyor şu anda seni.
İnşallah duyar.
Hayır, duyuyor seni şu anda.
Duymaz da.
Duyuyor.
Duyuyorsa mesele yok.
Duyacak şimdi. Du yani duyacak.
He, duysun tamam.
Duyacak.
O aldı. Allah razı olsun. Halil Şıvgın iyi adamıydı. Şurası Sağlık Bakanı iken değil, ondan önce özel özel rahmetlinin genel sekreteriydi.
Sağlık Bakanı iken. Doğru. Partinin genel sekreteri.
Yanına gittik biz on on iki kişi.
Ha.
Ondan sonra babası Mustafa Bey de dedi. Milli Eğitim'den öğretmen emeklisiymiş. Oğlum bu vatandaşların işini eğer yapacaksan yaz dedi.
Hmm.
Ve o yazdı ve yaptı.
Yoksa yazın.
Bak elektriğimizi, suyumuzu, yolumuzu.
Kipri Ahmet'i de bildin mi?
He?
Kipri Ahmet'i.
O kim?
Onunla beraber çalışıyordu.
Onu bilmiyor.
Halil Şıvgın'la çalışıyordu.
Onu, onu bilmiyor. Sonra bizi Halil Şıvgın'ın yanına Sezai Çetiner götürdü. Avukat Sezai Çetiner vardı. Eski Sulak Müftü, Milli Eğitim Bakanı'ydı. Babası Halil Rıza Çetiner'in oğlu.
Evet.
O vasıtayla ulaştık.
Hmm.
Kabul etti. Allah razı olsun ve işimizi de yaptı. Ondan sonra mahalle rahatladı.
Anladım.
Özel rahmetli de geldi buraya.
Nereye?
Çalışma Bakanı İmren Aykut'la beraber.
Ha, şuraya mı geldi?
Ha buraya, şuraya, şu asfaltın başlangıcı var ya.
Evet.
Buraya geldi. Şu karşı tarafı özel olarak gösterdi ki ne? Ebu Bekir Sıddık Camisi tarafını burayı sanayide değerlendirin dedi.
Evet.
Onlara talimat verdi ama kimse dinlemedi.
Sanayide. Anladım. Peki burayı Hamdi Eriş aldı dediler.
Yok. Bu şeyin e, Akın Kent'in bir öbür taraftaki bu orayla birlikte man fabrikasını sahibi aldı. Konyalı.
Hattat mı?
He?
Ha, Konyalı.
Adını bilmiyorum. Konyalı dediler. Ee, şeyde havalanı tarafında, Bursaklar tarafında man fabrikası varmıştı.
Man fabrikası kurdu.
Ondan sonra ikiye bölündü bura. Öbür tarafına bir ayrı kim aldı bilmiyorum. Burayı da Akın Demir aldı yaptı.
Bakın.
Bura çok eski. Ben çok eskiyim burada.
Evet. Ama şey bazıları diyor ki önce e, bak şey aldı. Belediye aldı. Belediyeden Ham, Hamdi Eriş aldı. Hamdi Eriş'ten e, belediye aldı.
Yok.
Belediyeden sonra Akın Demir.
Hayır, hayır. O zaman bura belediye değil. O zaman e, burası Etimesgut e, Elvan Mahallesi olarak yeni mahalleye kayıtlıydı.
Nahi. Hı.
Elvan Mahallesi olarak geçiyor. Bizim adımız sanımız yoktu burada. Sonra Etimesgut e, belediye seçimine girip de Ramazan Tosun kazanınca Ahimesut olarak kaldı. Ahimesut ayrı mahalle oldu. Etimesgut. Ases buranın eski Mustafa Efendi'den olan adı Ahimesut.
Burası yok, Ahimesut'u Mustafa Efendi kaldırdı. otuz ikide değiştirdi.
O demiştir işte ama çok eski.
Ha, eski tabii Ahimesut.
He.
Şey mi? E, sen buraya ne zaman geldin?
Ben buraya sene bin dokuz yüz yetmiş altının dördüncü ayın yirmi dördü günlerden salı.
Allah Allah.
O gün bugün buradayım.
Salı günü. Salı günü geldi.
He, salı günü geldim.
Çarşamba olmasın.
Olmaz. Salı günü. Eskiye geriye dönük tarihini açın bakın.
Ye Yemen Ağa ne zaman geldi?
Yemen abi benden çok sonra geldi.
Öyle mi?
Çok sonra geldi.
Sen, önce sen mi geldin?
Abi önce ben geldim.
Aa.
Benim buraya geldiğimde Elvan Köyü'nün, Bağlıca'nın biçerleri ekim biçiyor buralarda.
Kim biçiyorduk? Şey Cafer mi?
Biçerler.
Cafer Kayan'ın mı?
İşte aile başta o zaman kimseyi tanımıyor.
Yoksa babacıların mı?
Babacılar karşı tarafıdır. Orada o senin o yan Ecevit bölgesinde babacılar altmış dönüm yeri sattılar.
Şu taraf değil. Ecevit bölgesi. Hmm.
Devletin hazinesini. Herkesler sahibi oldu.
Ama altın karıdan da bir şey çalgı yemişler.
Onu bilmiyor.
Evet. Ondan sonra düzelmiş.
O Mehmet Ağa'nın hanımı.
Mehmet Ağa'nın hanımı altın karı e, çalgıyla kafasından vurunca sistem bozulmuş, bir daha para veren olmamış.
He. Onu bilmiyor. Ama rahmetli Durmuş abinin şeyin e, Hurşit Metin'in Bu mahalledeki insanlara sattılar ama faydası da oldu.
Öyle mi?
Çok faydası oldu.
Onlar aslen Bağlıcalı mı Erzurumlu mu?
Onların asas kökeni Kızılcahamam'ın Kınık'tan gelme.
Öyle mi?
Onlar Çıtak kökeni.
Aa.
Elbette Bağlıca köyüne yerleşmişler. He, Mustafa dayının çocukları.
Çobanlık yapmışlar.
Soy isimleri Babacı olduğu için Mustafa dayıya Babacı diyorlar.
Aa.
Soy isimleri Babacı.
Anladım.
Onların aşağı yukarı iki kız, dört beş tane oğlan, hepsini tanırım. Bir Mustafa'ları kaldı.
Bir, biri hapiste yatanları var herhalde.
Hapiste yatanları hiç kalmadı. Yok.
Bir kardeş kardeş vurmuş Hurşit.
O şey, Hurşit abi e, kardeşini vurdurdu, o da öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Ahmet de yakında öldü.
Ahmet ondan sonra öldü. Ondan, onlardan bir tane Azim abla kaldı ya.
Yakında öldü Ahmet.
Hepsi öldü.
Ahmet Ağa'yı gördüm ben.
Bir de şey var. Antalya'da en küçük Mustafa'ları var.
Cafer Kaya da sahipleniyor diyor dediler buralara.
Yok. Cafer Kaya'yla hiç bağlantısı yok.
Öyle mi? Buralar.
Onu diyen boşa diyor. Bilmiyor. Temelini ondan biliyor.
Demek yetmiş yedide geldin ha?
Yok, yetmiş altı.
Vay anasını.
Sene bin dokuz yüz yetmiş altının dördüncü ayın yirmi dördü günlerden salı. Hani o şey kayboldu, kedi kayboldu. Kuşları yiyecek.
Kedi bu tarafa geçti.
Nereye?
Ha şöyle geçti.
Geçtiyse kuşları yiyecek.
Yok gelmeyecek. Kuşlara gelmeyecek. Ben tembih ettim. Yemen Ağa kızar dedim. Burada dedim Yemen Ağa'nın vekili var dedim.
Yalnız e,
O geçen gece beraber konuştuk. O beni tanıyor.
Necati abi resmini çektiğin adam ölüyor. Beni çok çekme.
Yok ya, kapatıyor o zaman.